Mevlana Konya'da aşk ateşini yakarken Anadolu karanlık değildi. Hemen yanı başında, bozkırın ortasında bir başka güneş, Hacı Bektaş Veli parlıyordu. İkisi de aynı dönemde yaşadı, aynı kaynaktan beslendi ama yöntemleri farklıydı. Mevlana, şehirdeki aydınlara Farsça şiirlerle ve coşkun bir sema ile seslendi. O, bir okyanus gibiydi, dalgalı ve derin. Hacı Bektaş Veli ise köylüye, askere, göçebe Türkmenlere arı bir Türkçe ile ve sükunetle seslendi. O, toprak gibiydi, sabırlı ve bereketli. Bir rivayete göre Mevlana coşkuyu, Hacı Bektaş sabırı temsil ederdi. Ama ikisinin de yolu bir çıkıyordu. Anadolu'nun manevi harcı bu iki büyük mimarın birinin aşkı, diğerinin nefesiyle karıldı. Mevlana'nın yüzyılları aşan mirası sadece şiirler değildir. Bize, bugün bile modern insanın ruhsal yaralarına merhem olacak o meşhur 7 öğüdü bıraktı. Cömertlikte akarsu gibi ol, şefkatte güneş gibi, kusurları örtmekte gece gibi ol. Ve hepsinin özeti, ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Mevlana ölümü bir son değil, sevgiliye kavuşma yani Şeb-i Arus, düğün gecesi olarak gördü. Hamdım, piştim, yandım diyen bu büyük ruh bize sevmeyi ve insan olmayı öğretti. Sözü onunla bitirelim, mum olmak kolay değildir, ışık saçmak için önce yanmak gerekir. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı için abone ol ve paylaş.